Millete fakirliği anlatanlar, fakirlikte cennetle müjdelendiğini anlatanlar, ne kadar samimisiniz ya. Efendimiz bu sözleri söylediğinde karnında iki taş bağlıyordu midesi düşmesin diye. Bunu söyleyen hocalara bakıyorsun bugün. En güzel evlerde, en güzel arabalara binecekler. E fakirlikte bereket var. Ben devlet yetkililerimize sesleniyorum. Fakiri fukarayı kapınıza getirtmeyin. İş adamı abilerimize, kardeşlerimize sesleniyorum. Onları dilenci konumuna sokmayın. Kapınıza kadar getirtmeyin. Gidin onların bir çorbalarını, bir ekmeklerini, kuru ekmeklerini yiyin. Ve anlayın o insanları. Bakın Efendimiz'e Bizans'tan elçiler geldiği zaman dediler ki Efendiniz nerede? Sahabeden bazıları tuttu, onu evine götürdüler. Zannediyor ki elçiler de böyle Kisra'nın, Kayser'in, Heraklius'un oturduğu gibi saraylarda oturuyor. O malum hücre-i saadetlerine ancak üç mezarın sığdığı bir eve götürdüler. Efendimizin evine. Kapıdan içeri girdikleri zaman bir daha sorma ihtiyacı hissettiler. Dediler ki Efendiniz nerede? Hangisi? Adalet kavramı nedir? İşte ona baktığı zaman anladılar. İşte Efendimizin doğrultusu buydu. Kısa bu kadar arkadaşlar.